Sabah spor ekranlarından herkese merhabalar diyecektim. Yanlış ekrandan açtık. Futbol Plus'tan herkese merhabalar. Ee, abi hoş geldin öncelikle. Kusura bakma sabah spora giriş yaptım.
<chuckles> Yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Selamlar, nasılsın?
Bir sabah teşekkür ederim. Bir sabahla bir Futbol Plus'ta sürekli karıştığı için e, girişi karıştırdık. E, Futbol Plus ekranlarında seninle ilk defa e, program yapacağız. E, öncelikle hoş geldin diyeyim abi.
Aynen.
İyisin inşallah.
Hoş bulduk, hoş bulduk Ömer kardeşim. İyi, sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. E, Galatasaray dün aslında kritik bir maç oynadı. E, liderlik maçıydı. E, puanlı alarak Fenerbahçe'nin üstünde e, bu yılı e, aslında bitirmiş oldu. E, çok kritik bir galibiyetti. Fakat tabii ki maçın önüne geçen e, birçok şey oldu. Hakem kararı, e, offside pozisyonlar vesaire. E, bunları tabii ki konuşacağız. Ondan önce e, senden bir maç özelinde bir değerlendirme alayım istersen. Galatasaray'ın e, dünkü performansı nasıl buldun?
Ya aslında Galatasaray için bence sezon özetiydi bu maç. Yani hem tüm artılarının hem de tüm eksilerinin ortaya döküldüğü bir maçtı. Sezon genelinde olduğu gibi. Nedir Galatasaray'ın eksileri veya artıları? Şimdi Galatasaray önde oynadığı zaman, yani önde bastığı zaman, gol aradığı, aradığı zaman, agresif olduğu zaman, işte sürekli ön alanda pres yaptığı zaman çok etkili bir takım.
Evet.
Ama ne zaman ki Galatasaray işte oyunu biraz tutayım, skoru kontrol edeyim, tempoyu düşüreyim dediği zaman işte o zaman e, işler karışıyor. Bu sezon birçok kez yaşadık bunu. Yani sayısız kez. Galatasaray'ın öne geçtiği birçok maçın ikinci devrelerinde ya da işte son yarım saatlerinde ne kadar büyük problemler yaşadığını gördük. Son örnek İstanbulspor maçı. Harika bir ilk yarı Galatasaray adına. Belki iki tane gol, iki tane direkten dönen top, üç dört tane gol pozisyonu, belki beşe altıya gidecek bir maç.
Evet.
Ama maçın özeti ne oldu? Okan Kocuk'un kurtardığı top ve Galatasaray'ı kazandırdığı galibiyet.
Evet.
Şimdi Galatasaray ikinci yarı ne yaptı orada? Biraz tempoyu düşürdü. İşte biraz oyuncular topun arkasına geçti. İşte biraz daha kontrollü oynamaya çalıştı ama Galatasaray kontrol oyununu oynayamıyor. Bu çok net. Sivas maçında aynı şekilde özellikle ilk on beş dakikadan sonra ilk yarının sonuna kadar yarım saatlik bölümde çok etkili bir Galatasaray gördük. Atılan golün dışında Galatasaray adına en az iki üç tane net gol pozisyonu vardı ve hiçbir kale önü tehlikesi yaşamadı Galatasaray bu süreçte.
Hı hı.
Burada aslında yine ilk yarıda Galatasaray'ın işi koparabileceği bir maçtı. İkinci yarıda ne oldu yine? Soyunma odasında sanırım bunlar konuşuluyor. İşte futbolcular arasında ya da hoca bunu temkinliyor bazı, belki biraz. İşte enerjimizi biraz ekonomik kullanalım arkadaşlar. İşte biraz topun gerisine geçelim. Biraz tempoyu düşürelim tarzı e, konuşmalar Galatasaray'a yaramıyor. Sivas'ta da bunu gördük. Galatasaray ne zaman ki işte o ön alan presinden vazgeçtiği zaman, agresif futboldan vazgeçtiği zaman, e, oyunu rakibin üçüncü bölgesinde oynamaktan vazgeçtiği zaman hep problemler yaşıyor. O yüzden de dünkü maç ve İstanbulspor maçı Galatasaray için bence artık bir ders olmalı. Yani artık bundan bir ders çıkarılmalı.
Tabii ki futbolda bir takım sürekli önde oynayamaz, rakibi önde basamaz, sürekli agresif oynayamaz. Oyun içinde zaman zaman temponun düşürüleceği, işte biraz topa basılacağı, frene basılacağı tabii ki anlar olacak. Bunlar son derece normal ama bir kırk beş dakikanın tamamında bu yapılmaz. Bu ne zaman yapılır Ömer? Yani, e, son on dakika, on beş dakika, yirmi dakikada belki bunlar denenebilir. Yani sonuçta Galatasaray bir de yani haftada tek maç oynuyor. Belki bu fikstür biraz sıkışık ama sezon başından bu yana Galatasaray haftada tek maç oynayan bir takım. Dolayısıyla enerjisini zaten sadece bir lig maçında kullanıyor. E, o yüzden de doksan dakika Galatasaray'ın zaten yüksek tempoda oynayacak ben enerjisi olduğunu düşünüyorum. O bakımdan
Bir de dün, e, zeminin de etkisi vardı aslında. Zemin de biraz kötüydü. Yine Galatasaray pozisyonlara girdi tabii ki ama şu an, e, tabii ki futbolu konuşurken, e, bir taraftan takipçilerimiz tabii ki, e, taraftarlar pozisyonu merak ediyorlar.
kesinlikle
Ama dünkü maçta zeminin de çok etkisi vardı yani maçta.
Yani şunu söylemek gerekiyor bir kere. Türkiye Futbol Federasyonu ligimizin marka değerini yükseltmek adına bazı hamleler yapıyor. İşte ne yapıyor?
Evet.
Sosyal medya hesabı açtı. Güzel bir girişim olması gerekiyordu.
Hı hı.
İşte kısa süre sonra internet sitesi Süper Lig'in açılacak. Ancak Futbol Federasyonu öncelikle bu ligin marka değerini korumak istiyorsa eğer bu saha kontrollerini, zemin kontrollerini yapması gerekiyor. Yani normal şartlarda Türkiye Futbol Federasyonu ligin marka değerini bu kadar düşünseydi dünkü maç o sahada oynanmazdı.
Evet.
kırk beş gün lig arası vardı Ömer. Yani bu sahada ne yapıldı? Ne yapıldı yani bu sahada? Bu zemin nasıl bu hale gelebildi? Yani bunun hesabının sorulması gerekiyor.
Evet.
İşte zim, e, çimlerde bir hastalık olmuş dedi.
Korunması gerekiyor.
Okan Hoca dedi ki hastalık varmış çimlerde.
Evet.
Yani bu demek ki iyi bakılmıyor demek ki bu çimlere hastalık oluşmuşsa. Yani bu işin başına profesyonel bir ekip ciddi bir şekilde buna kafa yorsa o çimlerde bu sorun yaşanmaz. Neden İngiltere'de, İtalya'da, İspanya'da çimler rahatsızlanmıyor da bizim ülkemizde rahatsızlanıyor?
Yani mesela Sivas'ta abi aslında, e, hava şartları da çok etkili ama hava şartlarına göre sahayı korumanız gerekiyor.
Yani
Özellikle zemin.
kesinlikle bir de Sivas'ın stadı yeni bir stat. E, zemin alttan ısıtmalı. Herhangi bir buzlanmaya karşı zemin zaten korunuyor.
Evet.
E, ama orada yani yıllardır bir zemin problemi yaşanıyor zaten Sivas'ta. Demek ki burada bir ihmal var.
Evet.
Yani dünkü zemin sadece Galatasaray'ı değil, bence Sivasspor'u da olumsuz etkiledi. Yani Sivas e, Anadolu takımları içinde ligin en iyi pas oyunu oynayan takımlarından bir tanesi. Yani Rıza Hoca'nın oyun mantalitesi topa sahip olmak, pas yapmak üzerine. Onlar da dün istediği oyunu oynayamadı o zeminde. Onlara da bir zarar bu. Kaldı ki Sivasspor küme düşme hattında çok kritik maçlar oynayacak içeride. Her iç saha maçı Sivasspor'un bu şekilde e, aleyhine işleyecek zeminden dolayı. Bir kere Futbol Federasyonu sadece Sivasspor özelinde değil. Yani Galatasaray, Fenerbahçe tüm takımların sahalarını, zeminlerini çok ciddi bir şekilde kontrol etmesi, zemin kontrollerini yapmayan kulüplere de ciddi yaptırım uygulaması gerekiyor bence.
Evet. Kesinlikle. Ya katılıyorum abi sana. Burada, e, pozisyona geçelim istersen yavaştan. Öncesinde taraftarlarımız günaydın demiş. Bayağı mesaj yazanlar var. E, başka ülkelerden yazanlar da var. Herkese günaydın arkadaşlar.
E, bugün Erden Timur saat ikide, e, Galatasaray Başkan Vekili bir açıklama yapacak.
Aynen.
E, tabii ki bu açıklama daha önce de yaptığı bir açıklama vardı bilirsin abi. E, o zaman da yine hakem kararlarına dair konuşmuştu ve herkes için adalet istiyoruz demişti. Ben bugün de, e, aynı şekilde konuşacağını düşünüyorum kendisinin. E, Galatasaray'ın pozisyona gelecek olursak dünkü maçta, e, Sivasspor'un golü aslında herkes bir ikileme düşmüş durumda burada. Yani kimisi offside diyor, kimisi offside çizgi çekilmedi, başka bir şeyden dolayı iptal edildi diyor, kimisi faul var diyor. Aslında birçok şey var. E, orada Gal-, Sivasspor'un golü iptal edildi. Fakat ben bile, e, baktığım zaman eğer orada offside kuralı yoksa Sivasspor'un, e, golü verilmeliydi diyorum. Yani herkes bunu böyle savunuyor. E, sence orada başka bir şey mi vardı? Yani offside miydi yoksa faul mü vardı, çizgi mi çekilmedi?
Yani burada bence birinci sıkıntı V A R'ın aldığı kararın neden verildiğine dair bir belirsizlik olması.
Evet.
Şimdi e, İngiltere'de özellikle V A R uygulamalarında, Dünya Kupası'nda da gördük bunu. V A R neyi inceliyorsa onunla ilgili bir scoreboard'da bir bildirim geliyor. O bildirim ekrana da yansıyor. İşte offside incelemesi yapılıyor. İşte kırmızı kart incelemesi yapılıyor tarzı bilgilendirme yapılıyor. Şimdi hakem dün neden V A R'a çağrıldı? Bir kere onu bilmiyoruz. Artı karar neden verildi onu da bilmiyoruz şu an net olarak. Hakem pozisyondan sonra elini kaldırdı. Endirekt serbest vuruş verdi. Bunun iki anlamı var. Birincisi tehlikeli hareket ki pozisyonda öyle bir şey göremedim ben. İkincisi offside. Offside ise eğer hakemin verdiği karar, burada V A R'ın çizgi çekmesi gerekiyor. Yani V A R neden çizgi çekmedi? Çünkü e, bunlar işte hep kafa karıştıran şeyler, spekülasyonları yol açan şeyler. Yani burada hakem V A R odası kararın sebebini açıklasa orada ekrana bir şekilde yansısa, offside ise offside çizgisi çekilse orada, e, daha sağlıklı bir iletişim olacak tabii ki. Dediğim gibi burada maç sırasında hepimiz bir tahminde bulunduk. Hepimiz kararı anlamaya çalıştık, çözmeye çalıştık. Burada tabii ki bizler için hani işin uzmanlarını dinlemek en doğrusu sanırım, en mantıklısı. İşte dün e, A Spor yayınında Erman Hoca'yı dinledik.
Evet.
İşte e, e, yayıncı kuruluşta Trio programında işte değerli hakem hocalarını dinledik. Fırat Aydınus vardı yine. Bunların görüşlerine baktı, baktığımız zaman pozisyonda bir offside olmadığını ama öncelikle tabii ki e, kararın offside e, olduğunu, yani golün offside nedeniyle iptal edildiğini söylediler. Ancak onlar da gördükleri kadarıyla pozisyonda bir offside olmadığını ifade ettiler. Şimdi şöyle bir şey var Ömer. E, bizde ligimizde biliyorsun hakemlerin maçtan sonra açıklama yapması yasak.
Evet.
Ancak bu tür pozisyonlar için hakemlerin olmasa bile bence Türkiye Futbol Federasyonu ya da M H K'nın e, maçların ardından bir bilgilendirme geçmesi gerekiyor medyaya en azından ya da kamuoyuna.
Bir temsilcinin.
Yani şunu demesi gerekiyor. Hakem V A R'a çağrıldı ve şu e, ihlalden dolayı golü iptal etti. En azından bunun bir şekilde kamuoyuna açıklanması gerekiyor. Çünkü e, daha önce şunları yaşadık. İşte pozisyonu tartıştık. Doğru mu değil mi diye ama belki de ilk kez kararın neden alındığını şu an biz tartışıyoruz öncelikle. Doğru mu yanlış mı önce.
Hı hı.
O yüzden de bir kere Futbol Federasyonu'nun bu e, yanlış anlamalara yol açan e, kararın, işte ne bileyim tartışmalara yol açan kararın biraz önüne geçebilmesi için bir kere kararın neden öncelikle açık, e, verildiğini açıklanması gerekiyor.
Evet.
E, o yüzden de burada bir belirsizlik var tabii ki. Biz de şu an açıkçası bilemiyoruz. Hakemin hareketlerinden ancak bir şeyler algılamaya çalışıyoruz. İşte offside verdiğine dair ama dediğim gibi burada offside verilmişse eğer mutlaka V A R çizgisinin de orada çizilmesi gerekiyordu. Bunların tabii ki olmaması e, tartışmalara yol açtı ve maçın önüne geçti tabii ki. Galatasaray'ın galibiyetinin önüne geçti. E, dediğim gibi evet, bir basın toplantısı var bugün Erden Timur'un.
Evet.
E, bizim için sürpriz oldu açıkçası. Dün Fenerbahçe'nin bir açıklaması oldu üst üste. E, ardından bir basın toplantısı bugün Fenerbahçe'nin on beşte.
Evet, saat. Evet, on beş.
Bunun öncesinde bir basın toplantısı var. E, tabii ki burada akıllara gelen soru şu: Erden Timur ne diyecek? E, nasıl bir tutum sergileyecek? Burada akla iki şık geliyor. Birincisi senin söylediğin, yani Erden Timur'un sezon başından bu yana vurguladığı herkes için adalet söylemine vurgu yapması.
Evet.
Yani şunu diyecek belki de Erden Timur. E, evet, burada Sivasspor'un golü verilmemiştir. Bizce de pozisyon offside'dır. E, dediğim gibi burada Sivasspor'un hakkı yenmiştir diyecek belki de. Ama şöyle bir
Ya da şöyle bir şey diyebilir. Eee, belki de şu anda, eee, hem kulüp tarafı da pozisyonun, eee, doğruluğunu teyit ettirmiştir. Belki de ne olduğunu tam olarak açıklayacaktır bu toplantıda.
o da olabilir. Bence şu da olabilir Ömer. Yani şimdi Galatasaray cephesinde bir kere şöyle bir duygu hakim. Kaç hafta oynandı ligde? on altı hafta oynandı. on altı hafta boyunca Galatasaray'ın aleyhine yapılmış, özür diliyorum lehine yapılmış, akılda kalan bir hata, hakem hatası oldu mu? Yani Galatasaray'ın herhangi bir puanında hakemin Galatasaray lehine verdiği bir karar etkili oldu mu? Sezon başından bu yana. Bence olmadı. Hani benim aklımda kalan bir pozisyon yok. En azından şunu demiyorum. Yani Galatasaray şu maçta e, hakem kararıyla üç puanı aldı ya da yenilgiden kurtuldu diyemiyorum.
Hı hı.
Ama aksi duruma baktığımız zaman Galatasaray'ın sezon başından bu yana V A R mağduru olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Artı birçok hakem kararı nedeniyle puanlar kaybettiğini de biliyoruz. Şimdi Galatasaray cephesinde şöyle bir duygu hakim Ömer. Diyorlar ki haklı olarak biz haksızlığa uğradığımız zaman kimse sesini çıkartmadı. Galatasaray lehine yapılmış ya da yapıldığı düşünülen ilk hatada herkes çıktı. Özellikle Fenerbahçe kulübü açıklamalarda bulunuyor. Şimdi Galatasaray'ın isyan noktasına geldiği anlarda Fenerbahçe yönetiminin tavrı neydi? Hatırlayalım. Ali Koç Başkan nerede çıktı? Bunlar algılar, algı yapıyorlar. Biz sahanın içinde kalıyoruz. Biz lideriz. Hakkımızda lider olduk. Biz futbol oynuyoruz. Futbolu konuşalım dediler.
Ama dünkü maçtan sonra Fenerbahçe hemen işte bir hakem açıklaması, işte karanlık gece vurgusu ve bugünkü basın toplantısı ki Fenerbahçe'nin basın toplantısının gündemini ya da konuşulacakları az çok tahmin edebiliyoruz tabii ki neler konuşulacağını orada. Dolayısıyla Galatasaray'da şöyle bir açıklama da gelebilir bugün. Bizim hakkımız yendiğinde siz neredeydiniz ki bugün çıkıp bu açıklamayı yapıyorsunuz ve yapacaksınız.
Tabii. Evet.
Yani böyle,
Ki Erden Timur buna vurgu yapabilir mutlaka.
evet, böyle vurgu da olabilir. E, çünkü Galatasaray hani haksız mıdır böyle vurgu yaparsa? Haksız diyemeyiz Galatasaray'ın böyle bir vurgu yapması durumunda. Çünkü dediğin gibi sezon başından bu yana Galatasaray için hep hakem hatalarını konuştuk. Erden Timur'un bu konuda isyanı vardı. Tüm kamuoyundan destek istedi Erden Timur. Dedi ki bu hakem hatalarını önleyebiliriz. Sadece bizim için değil, tüm kulüpler için.
Evet.
Hadi el ele verelim. Bu hakem hatalarının önüne geçmek için bir şeyler yapalım. Ancak o dönem Fenerbahçe Lig'in zirvesindeydi. Daha rahat konumdaydı psikolojik anlamda. Ve işler Fenerbahçe için iyi gittiği için o dönem Fenerbahçe camiasına herhangi bir e, tepki gelmedi. Ancak şu anda tablo değişti. Galatasaray Lig'in lideri.
Evet.
Ve baktığımız zaman ciddi bir fikstür avantajı da Galatasaray'ı bekliyor şu anda. Çok ciddi bir fikstür avantajı. E, Fenerbahçe derbisinden sonra Galatasaray'ın oynayacağı on maçın yedisi Nef Stadyumunda. Korkunç bir fikstür avantajı var Galatasaray'ın. Tabii bunları herkes gözlemliyor.
Evet.
Herkes hesabını yapıyor. Yani bir de yıllardır Ömer biliyoruz yani bu basın toplantıları, hakem açıklamaları her takım için geçerli. Neden yapılır? Bir sonraki maç ya da birden iki hafta sonraki maç için biraz yatırım yapar kulüpler. Yani şu bir gerçek, ligimizin aslında acı bir gerçeği. E, sesin çıkıyorsa eğer bir şekilde bir şeyleri dile getiriyorsan e, belki o hakem hatalarının önüne geçebiliyorsun biraz. Biliyorsun işte iki hafta sonra e, çok önemli bir derbi var Kadıköy'de.
Yani, evet.
Fenerbahçe Galatasaray derbisi. Belki de ligin şampiyonluk yarışının e, çok önemli virajlarından bir tanesi iki takım adına da. Dolayısıyla burada hem Fenerbahçe'nin hem Galatasaray'ın işte hakem camiasını, M H K'yı, Futbol Federasyonu'nu biraz baskı altına alabilmek için böyle çıkışlar olacaktır. Sadece bugün değil, bundan sonra da olacaktır derbiye kadar. İşte en son Fenerbahçe'nin Trabzonspor derbisinin sabahında yaptığı açıklamayı biliyoruz. Hakemlerle alakalı. Yani bunlar aslında biraz taktiktir.
Hı hı.
E, yıllardır hepimiz futbolun içindeyiz. Az çok biliyoruz bunları. Ama dediğim gibi e, burada e, önemli olan tabii ki Erden Timur'un tavrı. Yani Erden Timur nasıl bir tavır izleyecek? İki tane şık var dediğim gibi. Ya biraz daha yumuşak bir tavır sergileyip ortamı yumuşatmak adına bazı açıklamalar yapacak. Ya da e, dediğim gibi Fenerbahçe'ye burada e, olası açıklamalara karşı bir önlem amaçlı olarak e, sert bir e, yanıt verecek diye düşünüyorum.
Evet. Yani bayağı taraftarlarımız da, e, yorum kısmından, e, kendi fikirlerini dile getiriyor. Ben okuyorum burada. Bu arada, e, okuyor musunuz diye soran, e, takipçilerimiz var. Okuyoruz. Herkes aslında, e, Bir karmaşa var aslında abi. Baktığın zaman işte bu mu, bu değil mi, pozisyon böyle mi, şöyle mi derken aslında burada tamam herkesin, e, net olarak bir fikir, e, çer-, çerçevesinde buluşması için bir açıklamanın yapılması gerekiyor.
Çünkü bu zaten aynen.
Bu pozisyon eğer öyleyse Sivas'ın hakkı yenmemeli. E, bunda hem hemfikiriz.
Kesinlikle istiyorum.
Ama neden öyle, e, verilmediyse golle bunun nedeni açıklanmalı. Çünkü futbol için, yani futbolda herkes için adalet diyoruz ya. Aslında ben de bunu savunuyorum. Herkes için adalet. Tuttuğun takımın illa, e, haksız yere puan almasını kimse istemez. Eminim, e, Galatasaray taraftarları da bu şekilde düşünüyordur. Umarım bugün Erden Timur da, e, bu tarzda bir açıklama yapar. Çünkü, e, bunun net olması için, temiz galibiyetlerin gelmesi için herkes adına, e, bu pozisyonların açığa kavuşması gerekiyor bence.
Ya açıkçası Ömer, yani Erden Timur eğer herkes için adalet söylemini tekrar ettirirse beni şaşırtır.
Hı.
Neden şaşırtır? Yani bunu Erden Bey'in e, nezdinde söylemiyorum. Yani Türk futbol tarihinin geçmişine baktığımız zaman aslında herkesin adalet söylemi son derece samimiyetsiz bir söylemdir. Yani kimse bugüne kadar herkesin adalet istemedi. Herkesin istediği sadece kendisi için adaletti bugüne kadar. Tüm kulüpler için geçerli bu.
Hı hı.
Erden Timur eğer bugün bu söylemini devam ettirir, Sivasspor'un işte pozisyonuyla alakalı Sivas'ın evet hakkı yendi, biz bundan üzgünüz derse bence Türk futbolu adına bir milat olur bu. Yani ben daha önce böyle bir örnek hatırlamıyorum. Hep bunlar havada kaldı bu sözler.
Hı hı.
O yüzden de Erden Timur bugün öyle bir şey yaparsa bence e, herkesi şaşırtır. Beni de şaşırtır. E, o anlamda e, ben de merakla bekliyorum Erden Bey'in açıklamalarını.
Yani ben
Ancak tabii ki burada şöyle bir durum da var. Dedim, az önce söylediğim gibi yani burada Galatasaray'ın şöyle bir isyan da var. E, bizim haftalarca hakkımız yendi. Kimse burada adalet aramadı. Ama en ufak bir Galatasaray maçıyla ilgili tartışmada e, Fenerbahçe camiası ayağa kalktı. Dolayısıyla Galatasaray'ın böyle bir tepkisi de olabilir. Bunu da bekliyoruz açıkçası.
Evet, Galatasaray ilk haftalarda, e, zaten o yaşanan maçlardaki yaşanan sonuçlar sonrasında Erden Timur öyle bir açıklama yapmıştı. Şimdi baktığımız zaman Galatasaray lider bir konumda. E, dünkü pozisyonla kaynaklı olan, e, herkesin adaletsiz, e, olarak adlandırdığı bir pozisyon var. Ve şu anda Galatasaray lider. Erden Timur tekrardan açıklama yapacak. Herkes merak ediyor. E, saat iki gibi Erden Timur açıklamalarını yerinden takip edeceğiz abi. E, var mıdır son olarak eklemek istediğin bir şey?
Yani sezon ikinci yarısında ben bazı tehlikeler seziyorum ligde hakem kararları üzerinden. Yani anlamlandıramadığım bazı kararlar alındı. Mesela e, Gaziantep Beşiktaş maçında N'Koudou'nun yani herkesin gözü önünde Kitsu'yu attığı kafa, e, hakem gitti V A R'da izledi, vermedi kırmızı kartı.
Kapattı. Evet.
Yine bu hafta Kayserispor Alanyaspor maçında, daha doğrusu Alanyaspor Kayserispor maçında Alanyaspor'un ilk golünden önce Mensah inanılmaz net bir faul var. V A R çağırıyor hakemi, hakem izliyor, yine faulü vermiyor.
Mesela dünkü maçta son saniyedeki pozisyon penaltı için VAR'a gitti hakem. Ya pozisyon net offside zaten orada. Yani hangi net offside pozisyonunda VAR hakemi çağırmış gel pozisyonu izle diye. Yani orada yapılması gereken şu. Evet pozisyonda bir penaltı tartışması var. Ancak öncesinde net bir offside var. Net offside varsa pozisyon öncesinde bir kere VAR hakemi çağırmaz hakemi gel pozisyonu izle diye.
Evet.
Çünkü ortada bir tartışma yok.
Doğru.
Bu da bir saçma. Yani burada bir kere M H K'nın bence burada bir önlem alması gerekiyor. Çünkü iş ciddi bir şekilde tehlikeli noktalara varmaya başladı. Daha ligin on altıncı haftasındayız.
Evet.
Sezonun yarısına gelmedik daha. Ve şimdiden biz bunları yaşarsak bu sezon nasıl biter? E, çok endişeliyim bu konuda gerçekten de.
Ya bir de Abi bir de bu pozisyonların hepsi, e, VAR odasında izleniyor. Üzerinde tartışılıyor.
Aynen.
Aslında VAR'da en çok bekleyen ülkelerden birisi biziz. Mesela İngiltere'de adam, mesela hakem gidiyor, bakıyor pozisyona, hemen kararını verip dönüyor. Biz onu konuşuyoruz, inceliyoruz, istişare yapıyoruz.
Şimdi bu Aynen aynen kesinlikle.
Yine doğru kararı veremiyoruz.
Ama o şöyle bir şey var orada Ömer, bir de öyle bir nüans var. İngiltere'de bir kere bence VAR'ın en iyi u-, uygulandığı liglerden bir tanesi Premier Lig. Penaltı pozisyonlarında ya da golden önceki faullerde, tartışmalarda, kırmızı kart pozisyonlarında mesela şöyle bir şey oluyor. Eğer pozisyon netse, gri değilse VAR hakemi hakemin kulağına diyor ki hocam pozisyon kırmızı kart ya da pozisyon penaltı diyor.
Gel.
Yani gel pozisyonu izle demiyor.
Evet, gelmiyor.
Hakem de gelip kararını veriyor. Ancak gri bir pozisyon varsa, kararsız kalmışsa VAR hakemi, hocam gel ben kararsız kaldım gel bir izle diyor pozisyonu. Yani bir kere bu uygulamaya geçilmesi gerekiyor bence. Yani hakemin sürekli VAR monitörüne gidip pozisyonları izlemesi bir kere ortamı geriyor. E, tempoyu çok düşürüyor. Maçın, maçı soğutuyor. O anlamda burada İngiltere'deki, e, VAR sistemine biraz daha geçmemiz gerekiyor gibi geliyor bana.
Hı hı.
Daha sağlıklı bence oradaki VAR sistemi, İngiltere'deki VAR sistemi. Bir de bu yarı offside teknolojisi bence mutlaka ona da geçilmesi gerekiyor. Dünya Kupası'nda gördük. Bence iyi işliyor. Belki sezon ikinci yarısında bunu göreceğiz. E, bence o da daha sağlıklı bir sistemmiş gibi duruyor. Mesela dün öyle bir teknoloji olsa belki de bu tartışmaları yaşamayacaktık. Yarı otomatik offside teknolojisiyle belki kararın neden alındığını daha net bir şekilde görecektik.
Evet, evet. Yani kesinlikle. Bu, yani mutlaka bir şeylerin değişmesi gerekiyor. Bugün umarım, e, bu konuda da bir açıklama yapılır da herkesin kafasındaki soru işaretleri netleşir ve üzerine konuşulmaz.
Yapılması gerekiyor.
Çünkü senin dediğin şeye de çok katılıyorum abi. E, sadece bir pozisyon üzerine, sadece bir takım üzerinden bunları lanse etmek de yanlış.
Tabii.
E, tabii ki de N'Koudou'nun kırmızı kartı da konuşulmalı. E, Galatasaray'ın offside pozisyonu da konuşulmalı. Hepsini konuşulmalı ki, e, tamamıyla objektif ve, e, adaletli bir ortam olsun diye. Son olarak şunu sorayım. Boey'in pozisyonda kırmızı kart, e, görüyor musun? Yani benim gördüğüm çok mu eğiliyor, e, rakip oyuncu, Sivassporlu oyuncu Boey'in karşısında?
Ben şöyle yorumluyorum pozisyonu. Bir kere Sacha Boey topa dokunuyor. Topa dokunduktan sonra ayağı otomatik olarak zaten, e, yere inmesi gerekiyor. Yani o topa dokunduktan sonra hiç futbolcu ayağını havada tutamaz zaten.
Hı hı. E, çok kaldırmıyor sanki, değil mi? Çok kalkmıyor sanki ayak.
Kalkmıyor. Artı dediğin gibi topa dokunduktan sonra o ayak zaten yere inmek zorunda fizik kuralları gereği.
Hı hı.
Ve futbolcu da e, ayağının e, altında kalıyor kafası. O ayağını kafasını eğdiği için. Dolayısıyla bir de hamlede bir devamlılık yok. Yani Sacha Boey bastıktan sonra pozisyona devam etmiyor orada. Yani benim şahsi fikrim sarı kart. E, hakem hocalarını dinledim. Yani geneli yüzde doksanı pozisyonun sarı kart olduğunu söyledi. O yüzden ben de e, ilk izlediğim zaman da sarı kart olduğunu düşünmüştüm. Aynı fikirdeyim. Sarı kart bence pozisyon.
Anladım abi. Yani yorumlara bakıyorum. Eee, herkes aslında bizim konuştuğumuz şeyleri, eee, konuşuyor. Net olarak. Yavaş yavaş kapatacağım abi ama dediğim gibi, eee, bugün umarım bu konuda bir açıklık gelir ve herkes, eee, bu pozisyonun ve bu kararların doğru olup olmadığını tam net olarak anlar. Çünkü baktığın zaman Galatasaray lider konumda, Fenerbahçe ikinci konumda. Belki bu iki takım, eee, bir ve ikinci sırada olmasaydı belki bu kadar tartışmalar, bu kadar açıklamalar olmazdı. Ama şu anda liderlik çekişmesi olduğu için birazcık daha kızıştı ortam.
Yani aynen. Yani bu, şimdi Galatasaray Lig'in beşincisi olsaydı Fenerbahçe'den böyle bir açıklama gelir miydi?
İmkansız.
Ya da Beşiktaş şampiyonluk yarışının biraz daha içinde olsaydı belki Beşiktaş da bu işin içine girecekti. Şu anda onlar sessiz. Trabzonspor biraz daha sessiz. Belki de Galatasaray'la çekişen Beşiktaş veya Trabzonspor olsaydı onlardan böyle bir açıklama gelecekti.
Evet.
Ama şurada net bir şekilde vurgulamak gerekiyor. Belirsizliğin kaldırılması gerekiyor. Yani belirsizliğin olduğu yerde yanlış bilgi gelir. Yanlış bilgiler de spekülasyonları doğuruyor işte böyle. Bilgi kirliliğini doğuruyor. O yüzden de Futbol Federasyonu'nun bugün bu konuda bir açıklama yapması gerekiyor bence.
Abi çok teşekkür ederim. Eee, zaten birlikte takip edeceğiz. Bir açıklama sonrası umarım herkesin kafasındaki soru işareti netleşir. Eee, sana çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim. Eyvallah.
Eee, takipçilerimize teşekkür ediyoruz. Bugün, eee, üç yüze yakın kişi bizi takip etti. Eee, yeni Galatasaray yayınlarında bizi takip etmeyi unutmayın. Abi tekrardan çok teşekkürler. Hoşça kal.
Eyvallah kardeşim. Hoşça kalın. Eyvallah.